Arkadaşlar merhaba. Ee, yarın on Mart iki bin yirmi bir Çarşamba. Ee, İstanbul ve Bursa'da yarışlar var. Lakin ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Sağlık problemlerim var. Yakın arkadaşlarım iyi biliyor. Ben bunca zamandır sizleri tahminsiz bırakmamaya çalıştım. Oyunlarımı oynasam da oynamasam da tahminlerimi sizlere sunmaya gayret ettim. Fakat yarın on Mart'a dair olan, e, tahminlerimi YouTube kanalımdan paylaşmayacağım. Hem zaten keyfim yok, hem de, e, tepkisel amaçlı, e, bugün paylaşım yapmayacağım. Yani yarına dair. E, çünkü elli kişi, yüz kişi, yeri geliyor bazen beş yüz altı yüz kişi görüntüleme yapıyor. Fakat beğeni yapan, bildik tanıdık, yorum yapan, beğeni yapan, bildik tanıdık dört beş kişi, hep aynı kişiler. Herhalde boşa çabalıyoruz. Yarın tahminlerimi Ganyan Canavarı'nda koşuların başlamasına bir saat kala, eğer sağlığım da el verirse yapacağım. Oradan tahminlerime bakarsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.